Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar İletişim'den herkese selam. Samsung S25 Ultra sim kartlar nasıl çıkarılır onu sizinle paylaşacağım. Normalde sim kartı nasıl takılır paylaşmamız gerekirken tam tersi yapıyorum. Çünkü sim kartı çıkarırken de cihazlara zarar veriyorlar. Ben nasıl çıkarılıyor onu sizlerle paylaşacağım. Sim kartı çıkarmadan önce dikkat edeceğiniz hususlar var. Evvela şurada görmüş olduğunuz iki tane giriş var. Ve bu girişlere dikkat etmeniz gerekiyor. Bir tanesi sim kart iğne girişidir. Diğeri ise mikrofon çıkışıdır. Yanlışlıkla şu girişe değil de buna takarsanız mikrofon zarar görür. Bilginiz olsun. Bir de sim yuvasını çıkarmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Kendi iğnesi derken zaten bunlar standarttır. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabiliyorsunuz. Peki kendi iğnem olmadığı zaman geçici olarak ne yapabilirim diyorsanız normal iğne, dikiş iğnesi ya da topla iğneyle yapabilirsiniz. Ama uçları çok sivri, sivri olduğu için zarar verir. Ucunda biraz kestirin. Kestirdikten sonra bir taşa ya da demire hafif sürterek sürekli değil geçici olarak kullanabilirsiniz. Peki sivri ucu da açarsam ne mi olur? Hemen paylaşıyorum. Şurada yuvaya takıyoruz ya. Açabilmemiz için bastırmamız gerekir. Bastırdığınız zaman ucu sivri ya. Bastırdıkça daha çok aşağı iner. Cihaz garantiliyken garanti dışı olur. Ekran zarar görür. Şimdi kendi iğnesiyle açalım. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekir. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi mekanizma var. Bastırdıkça atıyor şu şekilde zaten. İki tane sim kartı takılı S25 Ultra'da. İki sim kartın çipleri de bir tanesi ekrana bakıyor. Diğer çipi ise arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Şöyle çıkarıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde çıkarabilirsiniz. Tekrar takmak için hemen gösteriyorum. Şurada kesik yeri var. Sim kartı da kesik yeri var. Şöyle paralel takıyoruz. Birbirine bakacak şekilde o kesik yerlere. Diğeri ise o da aynı şekilde aynı yere takıyoruz. Şöyle. Evet, şuradaki giriş de şurada da bir giriş var. Sağda gördüğünüz gibi. Birbirine bakacak şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Eğer ki böyle takarsanız zorladığınız zaman sim yuvası zarar görür. Bilginiz olsun. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi Samsung S25 Ultra sim kartları bu şekilde çıkarıp tekrar taktık. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bizler Kazğanlar İletişim olarak her zaman sorunuzu cevapsız bırakmayacağız inşallah. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.